İşte kokuları burada bitiyor.
Ama burası çok karanlık ve hiç iz yok.
Doğru yere geldiğinden emin misin? Ben ne zaman şaşırdım sence?
Her zaman.
İmdat, bu ısırıyor, yardım edin. Asıl sen ısırıyorsun, uydurma. Dayan beyin Faruk, yardıma geliyorum. Olamaz, güç kalkanı bizi sıkıştırdı. Sonunda siz de bizden olacaksınız.
Sen de kimsin?
Ben tüm vadaların hükümdarıyım ve bundan sonra herkes vada olacak. Çok beklersin. Zaten oturduğum yerden işimi yapıyorum. Muhafızlar, şunları götürün. Yalnız altın fiyatları aldı başını gidiyor.
Oğlum sen altından ne anlarsın?
Salak salak konuşma lan!
Ben altını kardeşimden bile iyi anlarım.
Durun, telefonuma mesaj geldi. Rafadan Tayfa'nın yardıma ihtiyacı varmış.
O Redmi telefon bir tane alırım.
Bana yanladığın geçmedi, bir de telefonuma yanlıyor.
Terbiyesiz.
Sensin ol, yalnız Basri amcayı da çağıralım, o ekibimizin en güçlü üyesi.